Meteorolojiden de uyarılar var. Adil Tek'e dönelim. Adil Hocam günaydın, iyi bir hafta dileyelim. E, artık kış geldi mi?
Günaydın e, Gökhan. Yani bir serin hava geldi ama ardından daha pastırma sıcakları var tabii Kasım'ın başında olan, e, daha önceki yıllarda da rastlanılan e, bir geçiş şeyi dönemindeyiz. E, sonbaharın içindeyiz. Sıcaklıklar düştü ama kış geldi demek daha için daha erken. E, şu an bir sonbahar e, havası yaşıyoruz. E, sıcaklıklar İstanbul'da on altı derecelere kadar indi. Gece sıcaklıkları zaman zaman on üç derecelere kadar iniyor. Yağış şu ara şu saatlerde İstanbul'da aralıklarla yine devam ediyor. Daha çok Marmara ile birlikte Batı Karadeniz'de etkili, Batı Karadeniz'de etkili olmuş durumda. E, yine İç Anadolu'nun kuzeyi ve başkent Ankara'da ara ara yağış alıyor. Bugün gün içerisinde İstanbul'daki yağışlar aralıklarla yine sürüyor olacak. E, gece saatlerinde de sürerken yarın öğleden sonraki saatlerde etkisini kaybetmiş olacak İstanbul'daki yağış. Bir buçuk günlük bir aradan sonra, yani çarşamba gününden sonra Perşembe, Cuma İstanbul tekrar yağışlı havanın etkisine giriyor. Orta Akdeniz'den gelen bir sistemdi ve üzerimizde yağışı oluşturdu. Ege'nin kuzey kesimleri de yine İzmir'de de yağış beklentisi şey, İzmir için çok kritik günler bekliyordu. İzmir için de birkaç damla çok kuvvetli olmayan yağışlar var. Öğleden sonraki saatlerde İstanbul'la birlikte yine İç Anadolu'nun kuzeyi ve Batı Karadeniz'de bu yağışlar devam ediyor olacak. Yarına dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Yarın özellikle Doğu Karadeniz'de, Rize'de yine riskler var. Öğleden sonraki saatlerde geçtiğimiz hafta kuvvetli oluşan yağışlar yine Rize civarında kuvvetli yağış oluşma riski bulunuyor. Yarın öğleden sonrası için. Sıcaklıklar evet mevsim normalleri ve birkaç derece.
Peki hocam Rize için e, Rize için o hafta geçtiğimiz hafta sonu gördüğümüz toprak kayması, san, e, beraberinde sel su baskınlarını görmüştük. Yine benzer bir risk mi var?
Evet, yani Rize için şöyle söyleyeyim, yarın öğleden sonraki saatlerde özellikle Rize'nin biraz daha e, doğu ilçelerinde e, kuvvetli yağış gözüküyor. Yani Ardeşen, Çayeli gibi ilçeler, Pazar gibi ve Artvin'in Hopa'ya yakın olan ilçe, Arhavi, ilçe, Arhavi gibi ilçelerinde yarın öğleden sonrası için kuvvetli bir yağış gözüküyor. Tabii ki bu e, şu anki bugünden yaptığımız bir analiz. Yarın sabah saatlerinde bu analizler daha da netleşir. E, şu anda devam eden yağış daha çok Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'de sürüyor. Gün içerisinde öğleden sonra Orta ve Doğu Karadeniz'de de bu sistem e, kayacak gözüküyor.
Evet.
Güneyde yağış yok. Rize'de dediğimiz gibi tablo böyle. Bu hafta biraz daha mevsim normallerinin altında değerlerle devam ediyor olacağız gözüküyor. Yani birkaç derece altında. Kış, şunu tekrar söyleyeyim. Havalar serinledi ama kış daha gelmedi.
<laughs> Evet.
Yani kış dediğimiz zaman birazcık kar yağışını görmemiz lazım. Daha düşük sıcaklıkları görmemiz, buzlanma, don olaylarını görmemiz lazım. Onlar için daha erken diyebiliriz Gökhan Bey.
Daha erken ama sizin hatırlatmanızı da belirteyim. Kasım ayında pastırma sıcakları geliyor. Yani daha yazı tam olarak veda etmedik gibi duruyor. Adil Tek, çok teşekkür ederiz.